Arkadaşlar, bugün kolayca bulunabilecek malzemelerle tavuk tarifi öğrenelim. Başlamak için bir fırın tepsisine zeytinyağı ekleyin ve ardından iki doğranmış soğan ekleyin. Sonra tuzla tatlandıracağız. Karabiber ekleyin. Ardından patates dilimleri tepsiye yaydıktan sonra tekrar baharat ekleyin. Biraz daha karabiber ekleyin. Tercih ederseniz başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ayrıca tuz ekleyin. Bu çok basit arkadaşlar, değil mi? Patates dilimlerinin üzerine zeytinyağı ekliyoruz. Yağ patateslerin düzgün pişmesine yardımcı olur. Sonra tavuğu ekliyoruz. Ben şahsen kemiksiz tavuk budu kullanıyorum. Sonra arkadaşlar baharatlayalım. Yani tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekleyin. Üzerine paprika koyun. Ardından az miktarda zeytinyağı. Sonrasında iyice karıştırın. Karıştırmayı bitirdiğinizde et parçalarını baharatlanmış patateslerin üzerine ekleyin. Tavuğu tüm tepsiye iyice yayıyoruz. Bu şekilde. Ve bitirdiğinizde yemeğimiz neredeyse hazır. Sonra alüminyum folyo ile kapatın. Şimdi de yüz seksen derecede kırk dakika fırına vereceğiz. Tavuk pişerken arkadaşlar garnitürü hazırlayacağız. Sonra iki cilt ekliyoruz. Sonra yüz otuz gram rendelenmiş mozzarella peyniri. Ayrıca iki yemek kaşığı mayonez ekliyoruz. Ve bu malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Anlaştık mı? Ve sonra bir kenara koyun. kırk dakika sonra tavuğumuz hazır. Çok güzel görünüyor ve harika kokuyor. Bunu hissetmeniz gerekiyor. Tüm garnitürü tavuk parçalarının üzerine ekleyin. Ve sonra içeriği ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bütün tarifin lezzetli olması için iyice yayıyoruz. Ve bitirdiğinizde her şeyi tekrar yayın. Üzerini kapatmak için. Peyniri eritmek için tekrar on beş dakika fırına veriyoruz. Bu adım gerçekten çok hızlı. Göreceksin. Ve işte tavuk tarifimiz hazır.
Ne düşünüyorsunuz? Tadına bakalım mı? Ailenizi arayın ve bu harika tarifi birlikte deneyin. Tavuk hazır ve çok sulu. Afiyet olsun.